Göktaş Elektronik'ten hepinize merhabalar, hayırlı günler dileriz. Bugünkü aracımız 2016 model Astra J. Aracımıza Tesla ekran modelimizi uyguladık. Cihazımız Cadence markadır. Sayfa geçişleri gayet hızlı gördüğünüz üzere. Cadence markaya özgü bir özellik var. Tam video ekran oynatma özelliği.
Gimme, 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 gimme that love.
Tam video ekran oynatma özelliği genelde öbür Tesla markalarında olmayan bir özellik. Cadence markaya özgü bir şeydir. Direksiyon kumandamız ayrıca aktif şekilde çalışıyor.
My body, body go crazy, crazy.
Buradan tekrar ana temamıza gelelim. Yine cihazımızda radyo özelliğimiz mevcut. Navigasyon olarak Google navigasyonu kullanıyor. Müzik olarak da flash'ınızı bu kısma taktığınız zaman oynatabileceğiniz müziklerimiz var.
This is what you came for.
Bluetooth özelliğimiz yine mevcut. Kablosuz olarak kullanabileceğiniz Apple CarPlay dediğimiz özellik mevcut. iOS'lar için Apple CarPlay, Android'ler için Android Auto özelliğimiz mevcut. Apple Maps kullanabilirsiniz. Burası daha hızlıdır, daha doğrudur. İnternetinizi açmanız gerekir. Yine bu kısımdaki telefon görüşmenizi yapabilirsiniz. Ayrıca aracımıza bir de geri görüş kamera montaj işlemi uyguladık. AHD kalitesinde. Bu kısımdan, şu kısımdan klimanızı görebilirsiniz. Buradan kontrol edemezsiniz. Sadece görebilirsiniz. Dörtlü düğmelerimiz yine aktif şekilde çalışmaya devam ediyor. Müşterimize şimdiden hayırlı olsun.
Need you.
Güzel kullanması dileğiyle.
When I see you, I want you, want you, want you. My body, body go crazy, crazy. Gotta give me, give me, give me that love.